Hello everybody, bugün sizlerle birlikte Meta English City projesini inceleyeceğiz. Evet, 2 ayda bir, bir ayda bir derken artık yavaş yavaş 15 günde bir video atmaya başladık. Artık piyasa yavaş yavaş toparlanıyor. Yani belki bir anda yine darbe yiyebilir tabii Bitcoin, hiçbir şey bilmiyoruz ama benim tahminimce yukarıya doğru yavaş yavaş ilerleyecektir. Tabii bir seviye vermiyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sonrasında bununla alakalı oluşabilecek mağduriyetler olabilir. Ben kendi hedefimce yatırımlarımı yapıyorum. Bunun dışında umarım haftada bir, 3 günde bir eski zamanlardaki gibi, hatta günde bir video attığım zamanlar vardı. Şimdi sizinle beraber Meta English City projesini inceleyeceğiz. Bir Metaverse projesi. Bana verdikleri bazı bilgiler var. Onları sizinle paylaşacağım. Onun dışında projeyle alakalı diğer bilgilere geçeceğiz. Burada Meta English City geleceğin dünyasını senin için inşa ediyor diye bir başlık atılmış. En son teknolojilerle eğitime yeni bir perspektif katarak öğrenimi hayat deneyimleriyle buluşturuyor demişler. Bunun dışında yapabileceklerimizin bir sınırımızın olmadığı ve şehrin içerisinde keşfedebilir, insanlarla sohbet edebilir ve günlük hayatında yaptığın her şeyi deneyimleyebilirsin. Mesela en sevdiğin filmi Meta English City sinemalarında izle veya arkadaşlarınla birlikte eğlenceli festivallerin ve konserlerin tadını çıkar diyor. Yani günlük hayatınızda yapabileceğiniz işte yemek yeme, sonra ne bileyim sipariş verip markete dolanmaktan bahsediyor. Eczaneye bile uğrayabildiğinizden bahsediyor. Yani günlük yapabileceğiniz her şeyi burada yapabildiğinizden bahsediyor. Metaverse projesinin de, Metaverse projelerinin de çıkma amacı bu zaten. Evet, onun dışında sitenin en üst kısmında gördüğünüz gibi bir play bölümü var. Bu yavaş yavaş geliştiriliyor hala. Basınca böyle bir animasyon çıkıyor karşınıza. Yani inşa edildiğini anlatmaya çalıştıkları bir animasyon burada bizi karşılıyor. İsterseniz kapatalım. Burada light paper'ı görüyorsunuz. Tıklayınca indirebiliyorsunuz bunu PDF olarak. İndirdikten sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Kaç sayfa olduğunu hemen bakalım. 8 sayfalık bir light paper. Evet, aşağıya doğru indiğimizde zaten İngilizce bir light paper, genel olarak zaten İngilizce olur. Projelerin çoğu bu şekilde global paylaşım yapıyor. Evet, burada token bölümünde %10 kesinti olduğundan bahsediyor. %4 holderlar için, %2 otomatik likidite, %2 marketing ve reklamlar ve %2 de geliştirici cüzdanı için ayrıldığından bahseden bir bölüm var. Diğer bilgileri de buradan inceleyebilirsiniz. Token dağıtımından bahsediyor. %15 presale, %15 likidite havuzu, %15 diğer borsalar için, %5 takım, %50 de kilitli olduğundan bahsediyor. Burada roadmap bölümü var. Büyük ihtimal web sitesinin içinde zaten vardır. Onu sizinle beraber paylaşacağım birazdan.
Evet, aşağı indiğimizde İngilizce metinler bizi karşılıyor. Burada hemen Türkçe çevirerek devam edelim. MEC eğitimde yeni bir çağ açıyor demişler. Az önce anlattığım şeylerden bahsediyor. Anladığınız üzere MEC zaten Meta English City'nin kısaltılmış hali. Eşsiz bir dil deneyimi için şehri keşfedin diyor. Burada İngilizce öğrenmeye hevesli birkaç öğrenci olarak öğrenerek ve deneyimleyerek hedeflerinize ulaşabilirsiniz diyor. Buradaki diğer yazıları inceleyebilirsiniz. Ekibimize tanışın bölümünde tıklayınca ekipleriyle alakalı bilgi veriyorlar. Gördüğünüz gibi burada Türk arkadaşların oluşturduğu bir proje olduğunu inceliyoruz. Yani takım doxed diyebiliriz. Yani şeffaf şekilde kendilerini paylaşmışlar. Evet, burada zaten en altta bir form var. Onu geçiyorum. Siteyi incelemeye devam edelim. Evet. Burada hakkımızda bölümü bizi karşılıyor. Proje hakkında bölümünde son teknolojilerle öğrenci ve öğretmenlere verimli bir eğitim sunan Meta English City İngilizce eğitimde bir ilke imza attığından bahsetmişler ve hem Metaverse'te hem de diğer platformlarda daha önce yapılmamış bir eğitim sistemiyle öncülük ediyor diyor. Burada sanal gerçeklik, V eğitim yazmışlar. Öğretme, bunları Türkçe çevirerek devam etsek, İngilizce çevirerek devam etsek daha iyi olacak. Evet, burada Metaverse, branding, mülk satın alın veya kiralayın diyor. Sosyalleşme ve iş fırsatlarından da bahsettikleri bölüm var. Buraya basarak okumaya devam edebilirsiniz. Tokenomileri burada az önce anlattığım gibi %5 takım için, %15 presale için burada diğerlerini de anlatıyor. Evet, roadmap bölümünde 2022'nin 3. çeyreğinde kamu ön satış kaydı. PancakeSwap V2'de herkese açık lansman demişler. Buradan direkt sitenin sağ kısmından swap bölümünü görüntülüyoruz. Cüzdanınızı bağlayarak buradan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şifre yazmak gibi bakalım yanlış mı gireceğiz? Evet, bu sefer doğru girdik. Evet, burada onay verince sizi bir imzaya yönlendiriyor. Bunu basarak aktif edebilirsiniz. Ve istediğiniz miktar yazarak buradan PancakeSwap için veya diğer paraları da çevirebiliyorsunuz. Geçelim. Burada küresel genişleme ve farkındalık, stratejik kripto ortaklıkları ile ilk görüşmeler, büyüyen takım, ortaklarla görüşme vesaire vesaire burada yazıyor. 2022'nin 4. çeyreğinde, son çeyreğinde ise yapacaklarından bahsetmişler burada. Dünya çapında iş organizasyonlarına katılmak, MEC fragmanı yayınlanacakmış. Burada resmi web sitesi V2 başlayacak. Teknik inceleme V1 yayınlanacağından bahsetmişler. MEC topluluklarını dünya çapında genişletme, Web 3 platform mimarisini başlatma, ilk CEX listesi, 2023 yol haritasının sunulması ve burada diğer bilgiler mevcut.
2023'ü zaten gördüğünüz gibi burada sunacaklarından bahsetmişler. Birkaç ay sonra o da yavaş yavaş hedeflerin içine eklenecektir. Eşsiz bir kariyer yolculuğuna hazır mısın diye bir yazı var burada. Basarak burada kendi takımlarına katılabiliyorsunuz veya başvuru yapabiliyorsunuz diyelim. Buradan da form doldurarak istekleriniz veya sorularınızı buradan iletebiliyorsunuz. Evet, başka açıklamadığımız bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Burada presale bölümü var. Ön satış. Bastığınızda sizi bir siteye yönlendiriyor. Burada evet, sayfa yenileyelim. Tekrardan cüzdan çıksın. Zaten cüzdanımızı kaydettiğimiz için galiba ek bir şey istemiyor bizden. Tekrar bir kontrol edelim. Evet, burada bir BNB karşılığında 20.000 Meta English City token olduğundan bahsetmişler. Evet, burada ağları Binance Smart Chain her zaman gibi. Cüzdanınızda Binance Smart Chain ağınızda olduğuna dikkat edin. En üstten seçmeniz gerekiyor Smart Chain ağını. Toplam arzları burada bizi karşılıyor. 300 milyon MEC. Ön satış için 45 milyon. 1 BNB'nin 20.000 pardon 200.000 Meta English City token olduğunu söyleyebiliriz. Minimum BNB miktarı, alım miktarı 0.01 BNB ve maksimum satın alma 5 BNB olarak sınırlamışlar. Balinalara karşı bir önlem bu her zaman gibi. Geçiyoruz. Burada Yahoo Finance'ın Meta English City hakkında çıkardığı bir haberi inceleyebilirsiniz. Burada bir linklendirme var. Basınca büyük ihtimal bizi aynen web sitelerine atacak. Onun dışında başka burada her zaman gibi sizinle beraber Twitter'ın hesaplarını inceleyelim. Ben size zaten sosyal medya adreslerini, Twitter, Telegram vesaire hepsini açıklama kısmında bildireceğim. Evet, takip ederek destek olalım. 1500 takipçileri var. Burada Discord, Instagram ve Telegram adreslerini de paylaşmışlar. Web sitelerini zaten paylaşılmış. Burada gördüğünüz gibi bir airdrop var. Buna katılabilirsiniz. Ödül havuzu 1 milyon Meta English City Token olarak geçiyor. Burada 3 arkadaşınızı etiketlemeniz ve Twitter'ı takip etmeniz ve retweet yapmanız isteniyor sizden. Şartları bu kadar basit. Bunun dışında size anlatacağım bir şey var mı? Zaten presale'den bahsettik. Aşağı indiğinizde burada 26 Temmuz olarak başladığından bahsediyor. Twitter'daki paylaşacaklarım sizinle bu kadar. Onun dışında ek bir şey kaldı mı diye notlarımı kontrol ediyorum. Evet, burada light paper'ı, takım hepsinden size bahsettik. Başka da anlatacağım şu an bir şey yok. Zaten bana sormanız gereken bir soru varsa Twitter hesabım vesaire diğer de sosyal medya adreslerinden de birebir iletişime geçerek bana ulaşabilirsiniz. Yeni bir videoda umarım kısa sürede görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.